Sevgili arkadaşlar, sera yetiştiriciliğinde iyi sonuçlar almak için doğru bilgi ve doğru uygulamalar gerektiğini daha önceki programlarda vurgulamıştık. Seracılığın ne olduğu, ısıtma, havalandırma, taban düzenleme, sulama, bitki yetiştirme ortamları gibi konularda doğru bilgileri vermeye çalışmıştık. Bugün de sizlere seradaki ekolojik faktörlerden söz edeceğiz. Bunların nasıl ayarlanabileceğini anlatmaya çalışacağız. Nedir ekolojik faktörler? Bu sorunun yanıtına geçmeden önce seracılıkla ilgili yanlış bir kanıdan söz etmek istiyoruz.
Bazı yetiştiriciler serada sebze yetiştirmenin açıkta yetiştirmekten daha kolay olduğunu düşünürler. Sera içi yetiştirme koşullarını ayarlamanın oldukça titiz bir çalışma gerektirdiğini pek düşünmezler. Bir koşulu değiştirdiklerinde sera içindeki bütün koşulların değişeceğini hesaba katmazlar. İşte biz bu koşulları ekolojik faktörler başlığında topluyoruz. Evet, şimdi sorumuzun yanıtına geçelim. Sera içi ekolojik faktörler iklim ve toprak olmak üzere iki bölümde ele alınıyor. İklim deyince de ışık, sıcaklık, oransal nem, hava karışımı, su ve hava hareketlerini anlıyoruz. İşte sera iklimi bütün bunların meydana getirdiği etki olarak tanımlanıyor.
Sebzelerin büyüme ve gelişme döneminde gereksindikleri en önemli faktörlerden biri ışıktır. Çünkü bitkiler fotosentez sırasında ışık ister. Seradaki başlıca ışık kaynağı güneştir. Güneş doğal ışık kaynağıdır. Bazen çeşitli kaynaklardan elde edilen yapay ışıktan da yararlanılır. Her sebze değişik ışık miktarına gereksinim duyar. Bu ışık miktarına ise optimal ışık adı verilir.
Işık, sebzelerin özellikle vejetatif büyümesinin düzenlenmesinde önemli rol oynar. Işık azaldığında yaprağın üst hücrelerinde büyüme ve çoğalma geriler. Yapraklar yukarı doğru kıvrılır. Fazla ışıkta ise yapraklar dıştan içe doğru kıvrılır. Işık, sebze çeşidinin dallanmasında da etkilidir. Bitkiye her yönden geliyorsa büyüme her yönde kuvvetlenir. Tek yönlü ışıkta gölge kısımlar az gelişir. Bu nedenle de bitkiler kuzey-güney doğrultusunda dikilmelidir. Sera yetiştiriciliği mevsim dışında, yani gün uzunluğu ve ışıklanmanın az olduğu aylarda da yapılır. Bu nedenle seraya ışığın en yüksek düzeyde girmesini sağlayacak önlemler alınmalıdır. Bu önlemler sera yapımı ile de ilgilidir. İskelet malzemesinin kalınlığı, seranın konumu, çatı açısı, örtü malzemesinin türü ve kalitesi, taban düzenlenmesi bunların başlıcalarıdır. Örneğin kaplama malzemesinin kirlenmesi, bozulması ya da çatlaması ışık geçirgenliğini büyük ölçüde azaltır.
Sera yetiştiriciliği açısından ışık kadar sıcaklık da önemlidir. Hatta bu iki koşulu birlikte ele almak gerekir. Örneğin ışık azaldığında sıcaklık da azalmalı, ışık arttıkça sıcaklık da aynı derecede artmalıdır. Seraların doğal ısıtması güneş aracılığıyla gerçekleşir. Bunun yanında serada ısıtma da yapmamız gerekmektedir. Doğal ısıtmada güneş ışıkları örtü malzemesinden geçip seranın içerisine girer. Gelen güneş ışıklarının bir kısmı yansır, bir kısmı ise absorbe edilir. Güneş ışığının çatı üzerine gelme açısı 90 derece ise yansıma ve absorpsiyon kaybı %10 civarındadır. Bu açı 20 derece ise kayıp %32'dir. Sera içine giren güneş ışınları bitki, toprak ve sera iç yüzeyine çarpar. Bu ışıkların bir kısmı bitki ve toprak tarafından alınarak asimilasyon işlevinde toprak ve bitkinin ısınmasında kullanılır. Işığın büyük bir kısmı ise seranın ısınmasında yardımcı olur. Sera iç yüzeyine çarpan ışıkların bir kısmı dışarı çıkar, diğer kısmı yansıyarak sera içerisine dağılır.
Sera içi ısı sürekli aynı kalmaz. Çeşitli etkenlerle değişime uğrar. Örtü yüzeyi iç sıcaklığı dışarı iletir. Rüzgarlı havalarda sera sıcaklığını azaltır. Örtü materyalinde bulunan aralıklar veya kapının açılıp kapanması da sıcaklık kaybı yaratır.
Sebzelerin yetişmesinde de değişen sıcaklık ortamları gerekir. Özellikle gündüz ve gece sıcaklığının farklı olması gerekir. Gündüz sıcak havada bitki asimilasyon yapar, besin maddelerini oluşturur. Bu arada karbondioksit alır ve oksijen verir.
Gece sıcaklık aynı kalırsa bitki solunumu devam eder. Ancak ışık olmadığı için fotosentez yapamaz, besin maddesi oluşturamaz. Bu durumda da gündüz depoladığı besini tüketir. Solunum devam ettiğinden bu defa oksijen alır ve maddelerini yakarak dışarı karbondioksit verir. Şu halde bitki ne kadar fazla solunum yaparsa o kadar besin maddesi yakar ve depolama meydana gelmez. Çiçek yapımı, büyüme ve olgunlaşma gecikir. Meyveler büyüyemez ve olgunlaşamaz. Bu nedenle gece sıcaklığının düşürülmesi gerekir. Gece sıcaklığı gündüz sıcaklığından 4 ila 10 derece az olmalıdır. Özellikle kış aylarında sıcaklık iyice düşer. Bu nedenle seraların ısıtılması gerekir. Seradan örtüler aracılığı ile dışarı sürekli olarak sıcaklık verilir. Bu durumda iç ve dış sıcaklık dengesinin ayarlanması gerekir. Diyelim ki serada kışın hıyar yetiştiriliyor. Bu sebze 25 derece sıcaklık ister. Dışarıda sıcaklık -10 derece ise sera içi sıcaklığını 25 dereceye yükseltmek için serada bir ısıtma sistemi olmalıdır. Böylece sıcaklık farkı kapatılabilir.
Sıcaklığın gerekenden fazla olması sebzelerin su kaybını arttırıp solmalarına neden olur. Güneş ışığı çok olduğunda da ürün kalitesi düşer. Çiçeklenen bitkilerin gelişmesi gecikir. Isının düzenli olması da önem taşır. Düzenli ısıtma sağlanmadığı zaman sebzelerde yetişme farklılığı ortaya çıkar. Böylelikle hasat zamanı gecikir. Bu gecikme de seranın kullanım süresini uzatacağından zarara yol açar.
Sevgili arkadaşlar, seralarda iyi bir iklim ayarlaması için ışık ve sıcaklık yanında oransal neme de gerek vardır. Sıcaklık artışı ile birlikte hava kurur ve oransal nem azalır. Sıcaklık azaldığında oransal nem de yükselir. Doyma noktasında ise yoğunlaşma başlar. Bu olumsuz durum özellikle ilkbahar ve sonbahar aylarında ortaya çıkar. Yere yakın bitkiler tümüyle ıslanır ve mantari hastalıklara uygun ortamlar doğar. Oransal nemin azalması ya da artması durumunda ne tür olumsuz etkiler ortaya çıkar? Şimdi bunları açıklayalım.
Havada nemin azalması bir anlamda bitki beslenmesinin de durması anlamına gelir. Az nemli ortamda sebze stomaları kapanır. Sebzede su alışverişi azalır. Su kaybı fazla olunca da sebzede solma ve pörsüme ortaya çıkar. Oransal nemin fazla olması durumundaysa boy uzaması ve cılızlanma ortaya çıkmakta, renkte açılmalar görülmektedir. Kısacası oransal nemin az ya da çok olması sebzelerin gelişimi açısından olumsuz sonuçlar ortaya çıkarır.
Oransal nemi ayarlamak oldukça güç iştir. Sıcaklığın arttırılmasıyla nem oranı düşürülebilir. Havalandırma yoluyla dışarıdaki kuru havayla seradaki nemli havanın değişimi sağlandığında yine nem oranı düşürülebilir. Eğer dışarıda da kuru bir hava varsa o zaman sera içindeki havanın hareketi sağlanabilir. Sera içindeki hava hareketi için vantilatörlerden yararlanılır. Sera havasının oksijen ve karbondioksit karışımı normal havadan farklıdır. Sebzeler geceleri oksijen alıp karbondioksit verdiklerinden sabaha karşı karbondioksit miktarı artar. Gündüzse karbondioksit tükettiklerinden oksijen oranı yükselir. Sera içi hava karışımını dengelemek için normal havadaki %0,03 civarındaki karbondioksit yeterli olmaz. Ortamda %0,08 ila 0,15 oranında karbondioksit bulunması istenir. En kolay yol organik maddelerle seranın gübrelenmesidir. Sevgili arkadaşlar, ekolojik koşullar arasında suyun oldukça önemli bir yeri vardır. Çünkü bitkiler açısından su en önemli hayat kaynağıdır. Serada kullanılacak suyun niteliği yanında bitkiye verilen miktar da çok önemlidir. Fazla sulandığında tuz toprağın yüzeyine doğru çıkar. Aynı zamanda fazla su sera içi nemini arttırır. Bu da olumsuz bir durum yaratır. Doğada her zaman yeterli hava hareketi olmayabilir. Oysa sebzeler hafif de olsa hava hareketine gereksinim duyarlar. Bu nedenle de serada hava hareketi yaratmak gerekir. Sera içinde hava hareketi vantilatör, aspiratör, ısıtıcılar ve havalandırma açıklıkları aracılığıyla sağlanabilir. Ancak bu hareket sürekli değil, aralıklarla yapılmalıdır. Seradaki ekolojik faktörlerden olan iklimle ilgili açıklamalarımızdan sonra ikinci başlığımız olan toprak konusuna geçelim.
Serada sebze yetiştiriciliği açısından toprak seçimine özen gösterilmelidir. Çünkü seracılıkta daha çok ve daha kısa sürede ürün elde etmek amaçtır. Sera içi iklim koşulları sera toprağına da etki yapar. Bu toprakta parçalanma daha çabuk olur. Bu nedenle de sera toprağı dışarıdaki toprağa oranla daha çabuk kuvvetten düşer. Serada toprağın kışın dinlenmesi söz konusu değildir. Sürekli kullanım sonucu toprak yorulur, tozlanır ve toprakta zararlı etkenler üreyebilir. Serada ekim nöbeti uygulamak yoluyla bu olumsuzluklar giderilebilir. Ekim nöbeti yapılmazsa toprağı ıslah etmek çok güçleşir. Önemli olan başlangıçta toprağı iyi seçmek ve uygun koşullarda kullanmaktır.
Arkadaşlar, serada ekolojik faktörlerin ayarlanması konulu bu programda temel faktörler olarak iklim ve toprağı ele aldık. İklim koşulları olarak da ışık, sıcaklık, hava karışımı, su ve hava hareketinden söz ettik. Bütün bu faktörlerin tek tek ve birbirlerine bağlı olarak ayarlanması gerektiğini vurguladık. Bir sonraki programımızla birlikte sebze yetiştiriciliği konusuna başlayacak, domates, biber ve patlıcan yetiştiriciliğine değineceğiz. Tabii sizler bu konuları daha önce kitaplarınızdan okumuş olacaksınız. Hoşçakalın.